Bugün Rizelilere salgın hastalıkları hakkında neler düşündüklerini, kendilerini nasıl koruduklarını sorduk. Öncelikle gençler arasında yaşanan bu salgın hakkında neler düşünüyorsunuz?
Gençler arasında yaşanan bu salgın. Mesela hangi salgın? İnfluenza, grip tarzı mı yoksa? Ya öncelikle şunu söyleyeyim, e, hastanede maalesef çok hasta geliyor. Aslında bu kadar çok hastanın hastanede olmaması gerekiyor Rize gibi küçük bir şehirde. Ve bu salgından aslında en fazla bulaştığı yer hastaneler. Yani maalesef ki. E çünkü e, bütün enfeksiyonların olduğu yer hastane ve insanlar hasta olmasa dahi hastanın yanına giderek o enfeksiyonu kapıyorlar maalesef. Böyle düşünüyorum aslında ve çok dikkat etmiyoruz birbirimize ve sürekli ilaca başvuruyoruz. E, ben de bir sağlıkçıyım, ben de bir tıp öğrencisiyim, son sınıfım. Ama maalesef ilaçlardan önce daha fazla hani böyle C vitamini, D vitamini, B vitamini tarzı alırsak daha çok birbirimizi koruruz ve hani yaşlılarımızın da grip aşısı vurulması gerekiyor. Maalesef bunu aksatıyorlar, çok kendilerine bakmıyorlar.
Ya gençler arasında şu an herkesin bir rahatladığını düşünüyorum pandemiden dolayı. Çünkü insanlar bunalmıştı evde kapana kapana.
Ya salgın hakkında düşündüğüm, ya kendini kollaman lazım.
Yani sabah kahvaltı yapıyorsun. Her şeyini düzgün kullandıksan ama baş ağrısı bu sene çok kötü yani. Bir hafta baş ağrısından ben yastığa koyamadım kafamı.
Bu salgın çok kötü bir salgın. Çünkü şu anda bizzat kendim de yaşıyorum. Özellikle soğuk havaların, havaların bir anda düşmesiyle etkileşen bir e, salgın. Yani dikkat etmek lazım. Yani özellikle gençler öyle kendine güvenip de işte e, ince giyinmesinler yani. Şu an ben sesimden de anlaşıldığı üzere hani bayağı cefa çekiyorum bu konuda.
Ya e, maalesef üç senedir e, sağlığımızın önüne başka şeyler geçtiği için çok fazla özen gösteremiyoruz. Belli bir bıkkınlık da geldi. Önemsemiyoruz. Önemsemediğimiz için de bu devamlı süreç devam ediyor. Ya düşüncem bu. Yani artık bıkkınlık geldi insanlarda. Yani çok şey yapmıyorlar. Ölümü bile normal karşılıyoruz.
Okullarda şu anda çok hastalık var, salgın. Gördüğünüz gibi biz de. Biz İstanbul'dan geldik bu arada. Burada hasta olduk. E, maske takmak çok önemli. İnsanlar şey yapmıyor, e, koronanın, virüsün geçtiğini düşünerekten e, maskeye önem vermiyorlar. Aslında verilmesi gerekiyor.
Ben düşünüyorum bir gençler birbiri arasına geldiği zaman ilaçı maske kullansınlar. Hem büyük özelliği maske. O bir hastalıkla koronavirüsün çok etkisi var. Onunla karıştığı zaman gençler hastalanmasın yani. En önemli şey zaten bu ülkenin ihtiyacı gençliğe var. Biz hastalansak da bir şey yok.
Kendinizi nasıl koruyorsunuz bu salgından?
Ben de kendimi koruyamadım çünkü hastanede çalıştığım için geçen bir on gün hastaydım, yeni iyileşebildim. Ee, özellikle hastanede maske kullanıyorum. Özellikle hani dışarıda hani açık alanda vesaire insanların çok kullanmak istemese de Ee, ama hastanede kullanmamız gerekiyor. Çünkü çok enfeksiyon var ve yani insan yay- yayılıyor gerçekten. E, kendim ne yapıyorum? Özellikle C vitamini ve B vitamini almaya çalışıyorum. E, çünkü gripin bir ilacı yok. Maalesef hani insanlarımız antibiyotiğe vesaire başvuruyor ama antibiyotik grip için hiçbir etkisi yok. E, çünkü bakteriyel bir şey, enfeksiyon değil. Grip genelde viral bir enfeksiyon. Bunun için de vücudumuza desteklememiz lazım. Onda C vitamini, B vitamini ve diğer doğal şeylerden genelde elde ediyorum. Ihlamur, işte limon vesaire böyle elde ediyorum diye, diyebilirim. Kendimi koruyorum diyebilirim.
Ee, kendimi nasıl koruyorum? Ee, Genellikle e, bitki çaylarından kullanıyoruz. İlhamur gibi şifalı çaylar. Kendi köyümüzde yetişen çaylarımızdan. İşte limon,
Yaylamız var. Yayladan dağ çiçeklerini onlarla beraber içiyorum.
Eee, kendimi genellikle kalın giyerek, dışarı çıktığım zaman kalın giyerek, eee, ko- koruyorum. Çünkü eskilerin bir sözü vardır. Eee, iki şeyden hastalık doğar. Biri ayazdan, biri de boğazdan diye. Yani, eee, soğuk almamaya çalışıyorum. Ama arada nadir de olsa şu anda olduğu gibi arada tutuyor bizi yani. Ihlamur olur, nane limon olur, hava civa var. O hava civa derler bizim burada. Onu tüketiyoruz. Her türlü bal, sütlü bal.
Genelde e, bu dönemde de ağırlıklı olarak bahçelerimizde mandalina ve portakal olduğu için onlardan tüketiyorum. İnsanlarla çok fazla içli dışlı olmamaya özen gösteriyorum. Bu toplu yerlere çok fazla girip çıkmamaya özen gösteriyorum. Mümkün mertebe hijyen koşullarını uygulamaya çalışıyorum. Bu şekilde e, kendimi kollamaya çalışıyorum ama bu sadece benim kollamama bağlı değil. İster istemez toplu ulaşım kullanıyoruz, ister istemez sokaklarda dolaşmak, marketlere girmek zorundayız. Başka bir şekilde bulaşabilir yine. Ne kadar özen göstersek de bir kişinin özen göstermesiyle çözülmüyor maalesef.
Kullanıyorum. Ben her sabah limon, tarçın, zencefilli çay yapıyorum. Onu içiyorum her sabah. Öyle ve dikkat ediyorum yani yediklerime, içtiklerime.
Ben devamlı balık yerim. Balık, balık, limon, ilambu çayı, tamam mı?
Hastayken ne tüketiyorum? Genelde daha hafif şeyler yiyorum. Hani etten ziyade daha sebze ağırlıklı ve meyve ağırlıklı besleniyorum. Çok aşırı yemek de arkadaşlar çok sağlıklı bir şey değil. Ha, dengeli beslenin. üç öğün veya dört öğün ara ara sık sık da yapabilirsiniz. Öğünleri yiyebilirsiniz. Ve ekstra hani ilaçtan ziyade daha çok doğal şeylere yönelmenizi tavsiye ederim. Eğer gerektiği zaman tabii ki ilaç kullanmalıyız. Ama gerekmediği zaman da sürekli kendimiz ilacı başvurup bünyemizi eee, daha enfeksiyon açık hale getirmemiz gerekiyor.
Eee, mevsim olarak mandalina genellikle çok tüketiyorum. Yani bizim burada Rize'de biliyorsunuz mandalina meşhurdur. Her köyde bir mandalina bahçesi vardır. Eee, biz de doğal mandalina olarak işte portakal.
Çocuklarınız var mı? Onları nasıl koruyorsunuz bu salgınlardan?
Onlara da dikkat ediyoruz. Yiyip içtiklerine, vitaminlerine, tabii ki kalabalık ortamlara sokulmaya çalışıyoruz. Benim e, oğlum anaokulunda ama ne kadar e, dikkat ederseniz edin, tabii ki okulda, çevrede, kapalı ortamlarda e, kapıyorlar.
Hiç benim çocuklar, ben, ben Fener otururum. Hayatta hiçbirine korona oldu. Ne ailemde biri korona oldu. Hiçbiri korona olmadı. Biz devamlı doğa yeriz. Dışarıdan kesinlikle bir şey. Ekmeğimizi bile eve yapıyoruz. <laughs> Anlıyor musun? En önemli şey doğal yemek. Yani ev yemekleri daha doğrusu. Bizimkiler geçiyor oraya bir kafeteye nedir? Doğal yemek her zaman sağlıklıdır.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani çok, eee, hasta olmayacak arkadaşlar hastaneye gelmeyin. Ve eğer çok ciddi değilse, yani artık biliyorsunuz herkesin aile hekimi var. E, aile hekiminize gidin ilk başta. E, oralar, oralar daha, eee, rahat, daha konforlu. Yani direkt acil servise başvurarak aslında kendinizi hasta etmek açısından çok açık hale getiriyorsunuz. O yüzden kesinlikle ilk başta aile hekimlerine, sonra eğer çok acilse durumunuz acile, eğer acil değilse polikliniklere randevu olarak gelebilirsiniz.
Eklemek istediğim, yani dikkat etsinler. Ee, özellikle şu koronadan sonra zaten bağış, aşılar nedeniyle e, ortalık dolanıyor. Bağışıklık sistemlerimiz tamamen yani çok zayıfladı. O yüzden doğal beslensinler.
Herkesi e, daha hassas davranmaya, daha özenli davranmaya e, davet ediyorum. Çünkü başka türlü şey yapamayacağız, sıyrılamayacağız.